Kaynaklarında özellikle 2. Ramses döneminde başlar Likya etkisi. Bu halk Akdeniz'deki Mısır şehirlerini yağmalar ve talan eder. Aynı zamanda ticaret de yapar. İlginç bir stratejileri var. Ama genelde yağmalandıklarını bilmekteyiz. Bunu şöyle biliyoruz. Ama aradaki mektuplaşmalardan. Bu mektuplaşmalar Kıbrıs Kralı ile Firavun arasında geçiyor. Firavun, Kıbrıs Kralı'nın Likyalılara destek verdiğini ve şehirlerini yağmalamasında parmağı olduğundan bahsediyor. Kıbrıs Kralı ise durumunun kötü olduğunu, Likyalıların aynı zamanda kendini de yağmaladığını ve halkından bunlara destek verenler varsa cezalandıracağını dile getirmekte. Yani büyük ihtimalle Kıbrıs Kralı'nın bu yağmalarda bir payı var. <laughs> Çünkü kendini hemen savunmaya çalışmış. Bunlar dışında dönemin tarihçileri